Avcunuzun içi gibi bildiğiniz ada tepetaklak oldu. Üçüncü bölüme hoş geldiniz. Keşfedilecek yepyeni yerler ve Fortnite'ı hiç olmadığı gibi deneyimlemenin yeni yolları sizi bekliyor. Battle Royale dışında da savaş bileti T P'si almakla başlayalım. Dilediğinizce oynayıp aşama atlayarak savaş bileti kıyafetlerini açabilirsiniz. Spider-Man de dahil. Eklenen yeni özellikler var. Rakiplerden sıyrılıp haritada hızlıca dolaşmak için kayabilecek ve sallanabileceksiniz. Hatta ekibinizle birlikte iyileşmek ve maçlar arası eşya taşımak için kamplar kurabileceksiniz. Ayrıca eklenen yeni silahlar ve eşyalar azmin zaferiyle gururla taşıyabileceğiniz zafer tacını kazanmanıza yardımcı olacak. Tacı kapmak için zaferi başkalarına kaptırmayın. Tüm bunların yanında yepyeni bir adamız var. Yedili'nin gizli evi Sığınak ve Spider-Man'in mekanı Daily Bugle'da dahil bir sürü yeni bölgeyi keşfedin. Adanın yeni hava koşulları her an her şey olabileceği anlamına geliyor. Yepyeni oynanışa ek olarak Spider-Man, kuruluş ve çok daha fazlasını içeren üçüncü bölüm birinci sezon savaş biletine göz atın. Daha ne bekliyorsunuz? Üçüncü bölümde yeni adayı keşfetmeye hemen başlayın. Hiç beklemediğiniz şeylerle karşılaşabilirsiniz.